Çoğu hepimizce malum olmakla beraber Ramazan'a ve oruca ait fıkraları topluca bir halde gözden geçirmek hiçine kaybedilmiş bir vakit sayılamaz sanırım. İçlerinde ne olsa yarı unutulmuşları ve yeniden gülümseticileri vardır. Bu fıkraların mühim bir kısmını Bektaşilere isnat ederek uydurmuşlardır. Hatırımda kalan meşhurları da şunlardır. Derviş Ahmet isminde bir Bektaşi fıkarası yaza tesadüf eden bir Ramazan günü susuzluktan bunalmış, dili damağına yapışmış, tam o esnada da şakır şakır akan bir çeşmeye rastlamış. Dayanamamış, hemen avuçlarını açmış, ağzını musluğa vermiş. Billur damlaları sakallarından döke döke, göğsünü ıslata ıslata, kana kana içmeye başlamış. Bunu gören birisi, "Ne yapıyorsun baba, utanmıyor musun? Ramazan on iki ayda bir gelir" diye çıkışınca demiş ki, "Ramazan her sene gelir. Fakat Derviş Ahmet dünyaya bir kere gelir." Bir mecliste hazır bulunanlardan birine sorarlar. "Kaç gün oruç tuttunuz?" Bir gün. Meclistekilerden bir Bektaşi de aynı suale maruz kalınca şu cevabı verir. "Bu efendi benden bir gün fazla tutmuş." Sıyamda kaide, her kim ki hilali görür oruç tutsun olduğunu bilen bir Bektaşi, gökte Ramazan ayını görmemek için başı hep yerde yürürmüş. Bir gün yolda yine böyle giderken durgun bir su birikintisinde ayın gayet berrak aksıyla karşılaşmış. Kızmış, başını göğe kaldırıp aya hitaben, "Anladık be mübarek" demiş, "Ramazan olmuş, gel de gözümün içine gir." Bir Bektaşi'ye sormuşlar, "Orucu mu seversin yoksa namazı mı?" "Orucu severim." "Niçin?" "Mübarek tatlı tatlı yenir de ondan." Bektaşi'nin yanında herkes oturup Ramazan'dan bahisle, "Ah on iki ayın sultanı, keşke senede bir yerine iki defa gelse" deyip dururlarmış. Bektaşi inanmam demiş. Zira sizler Ramazan çıktı mı bayramlar, şenlikler eder, birbirinizi tebrike gidersiniz. Sevdiğinden ayrılan hiç bayram eder mi? Hem siz bizim bayram ettiğimizi gördünüz mü? Biz ikisini de hoş görenlerdeniz. Bektaşi'nin biri Ramazan'da nasılsa tek bir gün oruç tutmuş, sonra mecliste konuşulurken birinin bu Ramazan bir gün orucumu kaçırdım diye teessüf ettiğini işitince, "Kederlenme be imanım" demiş. "O senin kaçırdığın oruç yabana gitmedi, biz tutuverdik." Bir Bektaşi'yi oruç yerken yakalayıp kadının huzuruna çıkarırlar ve oruç tutmamasının sebebini sorarlar. Bektaşi, "Seferiyim" cevabını verir. Fakat mahkemede hazır bulunan mahalleli, otuz senedir burada oturuyor, yalan söylüyor diye aksine şehadet edince Bektaşi der ki, Dünyada yirmi dört saat bile kalacağıma elimde senedim yok ha, ben ahirete seferiyim. İşretin yasak edildiği bir devirde Bektaşi dedesi gizlice bir meyhane köşesine saklanıp korka korka rakısını içermiş. Meyhaneci yahu demiş, elbette senin bir evin vardır. Rakını orada rahat rahat içsen olmaz mı? Bektaşi cevap vermiş. O senin dediğin Ramazan'da olur. Arsız herifin biri Ramazan'da fakir bir Bektaşi tekkesine dadanmış. Her iftar vakti gider, sofra Ali'nin, imanım hu der, sininin başına çökermiş. Şeyh bu hale dayanamamış, bir gün yine herif sofra Ali'nin, imanım hu deyince baba yemeği hemen ortadan kaldırmış ve demiş ki, sofra Ali'nin erenler ama lokma bizimdir. İstersen boş sofrayı yala azizim. Ramazan'a dair Bektaşi fıkralarının en meşhuru da Mahut, gavur oldum kendimi kurtardım, Müslüman oldum seni kurtardım hikayesidir. Bektaşi olmayanlar dini mükellefiyetler ve oruç aleyhindeki bütün bu latifeleri Bektaşilere isnat etmek suretiyle kendilerine bir kaçamak kapısı bulmuş, softaların tarizinden, iğnelemelerinden kurtulmuş olurlardı. Bektaşilerle alakası olmayan hikayelerden hoşuma giden bir tanesi şudur. Ramazan'da cer mollalarından biri, cer mollası köylere giderek din kurallarını uygulatıp karşılığında mal ve para toplayan medrese öğrencisidir. Adet olduğu üzere bir köye yerleşmiş, camide imamlık eder. Ayrıca her gün vaaza çıkar. Fakat gayretine rağmen kimseden yardım görmezmiş. Bir gün vaaz verdiği sırada söz arası Hazreti İsa'nın dördüncü kat gökte bulunduğunu söylemiş. Camiden çıkmışlar, köy ağası mollanın yanına yaklaşmış. Canım hoca efendi demiş. Derste bir noktayı kavrayamadım. Meraka düştüm. Hazreti İsa dördüncü kat gökte bulunuyormuş. Peki ama iki gözüm acaba orada ne yer ne içer? Mollanın tepesi atmış. Be herif demiş. Ben köyünüze geleli bir ay oldu. Şu zavallı hoca ne yer ne içer diye sormak bir gün olsun aklına gelmedi de dördüncü kat gökte Tanrı ziyafetinde bulunan bir zat-ı şerifi mi merak ediyorsun? Mecusinin biri Müslüman olmuş. İlk Ramazan'da sıcak ve uzun günlere tesadüf ettiğinden dayanamaz, odasına kapanır, gizlice yemek yermiş. Bir gün içeriden sahan takırtısını işiten oğlu kim o diye sormuş. Mecusi kim olacak demiş. Senin o akılsız babandır ki kendi ekmeğini çalma mal gibi halktan gizli yemeye mecbur oluyor. Bir adam oruç tutmadığı halde sahur yemeğini hiç kaçırmaz, ayrıca geceleri de tıka basa karnını doyururmuş. Karısı itiraz etmiş. Efendi, oruç tutmazsın neden sahur yersin? Kocası demiş ki, farzı eda edemediğim yetişmedi de bir de sünneti mi terk edeyim?